Hepinize selamlar, ben Gabulut ve bugün sizlerle birlikte zombi versus polis oyununu oynayacağız. Aman polis versus zombi oyununu oynayacağız. Ve öldüm, evet. Herkes beni patlatıyor. Üçünü alacaktım ama alamadım. Neyse. Almayayım. Ya herkes bana gelip patlatıyor ya. Ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Abim yanında mükemmel müzik açtı.
<laughs> Umarım telifli değildir. Telifli değilmiş. Hmm.
Arkadaşlar videom teliflenmeyecek. Yuppi. Bunu nasıl yapmayı becerdin tam olarak?
Alırız ayağı alırız. Polislerden kaçıyoruz değil mi bu oyunda?
Ha, hayır. Biz polisiz.
Ne yapıyoruz?
Ee,
Zombileri mi dövüyor?
evet, zombileri böyle bunlarla patlatıyoruz. Ya da dövüyor.
Anladım.
Allah.
Abone olsunlar ama değil mi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Bu bize gerçekten çok yardımcı oluyor. <laughs>
Evet. Bu bize gerçekten vallahi çok yardımcı oluyor. Kanalımız büyüyor arkadaşlar. Abone oldukça. Ve daha güzel video atacağım bundan sonra yani. Bir günde bir video atacağım.
Aynen, bu yüzden abone olun. Hadi.
Evet. Eğer abone olmazsanız bir günde bir video atmam.
<laughs>
Onun için çabuk abone ol. Yoksa sen... Ya adam! Zombi baskınına düştüm ya.
Mal ya.
Zombi baskınında olsa bile... Aa!
Lan kolun yok, kolun kolun ne istiyorsun sen?
<laughs> Zombi olsam bile zombileri dövüyorum. Oyun tam yüklenmedi. Telifli mi?
Telsiz test.
Tamam. Sıfırlaya tıklıyorum arkadaşlar. Benim artık reset tuşum sıfırla. Çünkü Türkçe'de reset sıfırla demek. Sizden de buradan bilgilendirme yapayım. Videoda da bilgilendirme olur sonuçta. Değil mi arkadaşlar? İngilizce öğrettim arkadaşlar. Ve
Tamam hadi alabilirsin dostum.
ya adam ne yapıyor ya? Adam beni patlatıyor beni. Arkadaşlar kafam kel şu an. İnşallah kelimi görmemişsinizdir. Aa!
Benim saçım baştır arkadaşlar. Buradan da... Oha! Bug yaptım. Dur bak. Bug yaptım. Ama sonra yapamadım.
Biraz kaysana Ege şöyle. Tamam adamsın reis. Öldürüyor. Lo lo lo.
Arkadaşlar başka oyuna geçelim mi? Yani Roblox'ta başka oyun. Bence geçelim ya. Bu oyun çok çılgın. Bir tane bile zombi öldüremedim. Telifi var.
Yok yok. Sen telifli mi diye sormana gerek yok oğlum.
Tamam tamam.
Undertale müzikleri test. O zaman oyun değiştirelim.
Evet. Arkadaşlar. Evet. Hangi oyunu çekelim? Bak katil kim çekmeyeceğim. Ona biraz baktım sadece.
Bir tane daha zombileri öldürme oyunu çek.
Yok bir tane daha yok. Olsa olsa be bebe var. Aha. Subway Surfers buldum. Arkadaşlar.
Aha aha.
Subway Surfers buldum. Evet.
Evet.
Abi çok...
Hadi. Hadi hadi. Lan. Lan polise bak uçuyor. <laughs>
<laughs>
Lan bir tane bak vardı oyunda verse. Allah belanı vermesin, polis geliyor.
Bir şey değil mi? Yalnız polis yakalamıyor.
Aa. Buradan artık çıkılmıyor mu? He burada.
Abi bir şey değil mi? Polis bizi yakalamıyor.
Tabi elli tane kişi var. Tek kişilik server girirsen ama seni yakalar.
Hayır.
Aha.
Öyle değil. Şey pol polise değdim az önce ama yakalamadı.
Merhaba. Oha.
R P oyunu değil bu ama. Nedense. Oha. Altı ışınlandım. Abi nereye gidiyoruz biz? Abi ben ben nasıl buradan çıkacağım?
Hiçbir fikrim yok.
Sıfırlaya tıklayayım mı?
Tıkla.
Bir daha sıfırla. Bak. Ben yalnız bu karakteri çok sevdim.
<laughs> Çok güzel karakter harbiden.
Aynen bak. Şu. Şu karakter. En sevdiğim karakter hangisi?
Bilmem.
Şey şu mu? Abi şu robot mu?
Aynen robot benim.
Tamam, robot giyiniyorum o zaman.
Baksana robot. <laughs>
Oğlum nasıl gidiyor lan bu?
Engelli gibi gidiyor.
Evet, engelli gibi gidiyor. Dur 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 dur. Polise diyeceğim. Polis.
Polis nerede lan? Backrooms'a mı düştü yoksa?
<laughs> Evet. Backrooms'a düşmüş olabilir.
E bir kere çarpınca ölmemiz gerekiyor. Onu da yapamamışlar.
Evet. Bir de arkaya gidebiliyoruz. Oha.
Lan polis.
<laughs> Oha.
Versene mi? Lan uçuyor.
<laughs>
<laughs> Uçuyor. Oha lan. Lan oğlum uçuyoruz Ege.
Uçuruyor bizi.
Ege uçuyoruz.
Evet.
Uçuyoruz. Uyu, uçuyorsun Fuat abi.
<laughs> E, e biz böyle Roblox'un sınırına kadar gideriz.
Uçuyorsun Fuat abi. Baksana şuradan map'i görebiliyoruz.
<laughs> Evet. Oyunun tam yukarısına çıkabiliriz böyle böyle değil mi?
Aynen.
Ama çıkmayalım. Aşağı düş.
Dur dur dur. <laughs> Çok eğlenceli dur. Biraz yükselelim. Şuraya geçelim. Olur mu?
Evet.
Oraya direkt atlayalım.
Evet, bir de şey bir şey diyeceğim, zıp, zıplayarak.
Oğlum adamı ayarlayabiliyoruz. Bak hafif şuraya mı gitsen?
<laughs>
Ayarlayalım mı adamı?
Aynen.
Şuraya doğru gitse.
Dur dur, şu mavi yere doğru gitsin.
Yok yok. Hayır, hayır, hayır.
Aa!
Neyse en azından buraya kadar gelebildik.
Bunlar normalde <laughs>
Polise bak. Polise bak. Polise bak lan.
Neyse. Lan Sünger Bob! Abi <laughs> kalsın Sünger Bob beklemiş. Abi bir de e, böyle böyle çıkmamıza gerek yok bizim. Bizim şöyle çıkmamıza gerek yok. Oha. Uçuyorsun Fuat abi olduk. Değil mi bir kere? Hatırlıyor musun? Oha! Diğer yere geçebiliyorum. Oha üstten geç. Abi bir şey değil mi bu arada? Böyle böyle yokuş olmasına gerek yok bu arada. Bir şey değil mi böyle? Polise bak!
Polise bak lan.
<laughs> Bir kişi onu yukarıda oyalıyor. Uçan alıyla. Abi bir şey değil mi bu arada yokuş olmasına gerek yok burada. Abi burada yokuş olmasına gerek yok ki. Oha.
Oha! Oha, oyunu bitirdim. Subway Surfers'ı bitirdim.
Oha. Göster bakalım. Yok daha bitirmedim. Hayır, hayır, hayır. Polis bizi kova. Pol, pol, polis şuraya. Polis.
<laughs>
Polis bırak bizi polis. Polis lütfen polis. Polis, polis, polis. Sünger Bob. Sünger Bob. Hop.
Arkadaşlar bu video bitemeyecek.
Çok komik lan.
<laughs>
Dur. Gideceğim oraya. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar ben de size trafik ışığımı göstereyim. Evet. Elimde trafik ışığı tutuyorum.
Nasıl göstereceksin? Nasıl göstereceksin?
Aa doğru. Bunun pili bitti ya.
<laughs> Kameralı videolar gelebilir ama yüzümüze maske takarız. Bir iki tane maske var.
Evet. Evet bakın arkadaşlar sese bakın. İnşallah video
Eller havaya.
teliflenmez.
Na ondan teyflenmez ya. Bak şuraya gideceğiz ve oyun bitecek. O zaman ver bakayım bir tane Undertale müziği. Hadi bakayım. Şöyle bak, şu güzeldi ya yetmişlerdeki şeyler. Bu kötü. Bak.
Abi!
Lan!
<laughs>
Boş ver, oyunu bitirme.
Oyunu bitirdik. Yay! Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni koltuğum var. Haberiniz olsun. Lan! Abi! Karaktere bak, şu karaktere baksana. Abi bu karaktere baksana.
Aha.
Bu karakter ne böyle ya?
Bu ne lan?
V I P yeri.
Dur. Abi şimdi bak. Hadi. Yok yok. Olmuyor bu ara altı oyunu.
Olmuyor. Aynen ara altı.
What the heck?
Oğlum engelli gibi yürüyor.
Çok iyi lan. Oğlum bu daha iyi.
<laughs>
Aha.
Abi bak en ko en komiğini göstereyim mi? Bak en en komik yürüyeni bu.
Evet.
Abi en komik yürüyeni bu. Bir de zıplayışına bak. Bu ne? Bana göre en, en iyisi bu. Ee, çok güzel. Evet. Oha! Yürüyüşe bak ya. Oyunu. Bir dakika, arkada tıklayınca öne geliyorum lan.
Yok yok geçilmiyor, kapatmışlar.
Oha bu ne lan? Keşke buradan da olsaydım. Dur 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 dur. Ben bunun bir bug'ını biliyorum. Biliyorum. Abi bunun bug'ını biliyorum ben. Bug'cıyım ben.
Bugcı.
Abi bana, bana ver, ben bug'ı yapayım mı?
Dur.
Oha. Buradan alabilir. Nasıl çıkacağız? Oha! <laughs> Adamın yürüyüşe bak. Bir dakika, uçabiliyor muyuz? Dur. Deneyebilir miyim? Oha.
Bayağı yükseğe zıplıyoruz ama.
Evet. Dur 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 dur. Ben bir bak
Dur dur, insanları kovalayalım.
Köpek var. Oyunda köpek.
Oyunun sonunda köpek olabiliyoruz.
Nasıl?
Bak buradan oyunun sonuna kadar ilerle, birisi birisi Codex veya Delta ile gitmiş uçarak.
Yok o şey ya. Ee, uçan halı, uçan, uçan halı.
Neyse bitirelim videoyu. Bak on dördüncü dakika oldu artık, bitirelim ya bence.
Arkadaşlar
Neyse kanala abone olmayı unutmayın.
kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.